Evet, bugünkü videomda sizlere Siemens elektrikli ocağın tanıtımını yapacağım. Şimdi cihazımızın ana elektriğini buradan vereceğiz. Verdiğimizde bütün her tarafta 0 yazar. H olan ibareler ne anlama gelir? Burada kademe kademe bölüm bölüm yerlerimiz var. Şimdi burada koyu renkli görmüş olduğun yerler tencereleri koyacağımız yerleri gösteriyor bize. Sol alt taraf dedim. Bastım, hemen alt tarafına bir çizgi geldi. Şöyle yapalım tekrardan. Burada isterseniz şöyle manuel olarak kademe verebilirsiniz. İsterseniz direkt getirebilirsiniz. 9 en yüksek ayarımız. Şimdi biz 9'da verdiğimizde sadece şu iç kısım alev alıyor. Eğer ki bunun kenar yan kısımlarının da alevlenmesini istersek şurada görmüş olduğum bir ibaremiz var. Şöyle yakından göstereyim. Bir kez bastığımızda hemen üst tarafta bir sembol daha yandı. İkinci bölüm kademeyi de yapıyor. Hemen onu da görmüş olalım. Bölüm bölüm şu an sizin için teker teker hepsini yakacağım, aktifleştireceğim. En yüksek ayarımız bu arada 9. Komple iptal etmek istediğimde on off düğmesine bastığımda H işareti yazıyor. H bunun tamamıyla kapalı olduğunu gösteriyor. Bir de burada tuş kilidim var. Şurada görmüş olduğum kilit ibaresi var. Üstüne uzun basılı tutuyorum. Şu an cihaz kendini kilitledi. Birisi gelse de sizin kontrolünüz dışında kesinlikle cihazı çalıştıramaz, açamaz. Bizim burada ilk yapmamız gereken şey ilk önce tuş kilidini açmak. Tuş kilidini açtıktan sonra cihazımızı açmak. Cihazımızı açtığında üst tarafına bir tane kırmızı işaret geliyor. Burada H yazan yerler halen şu bölgelerin sıcak olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla biz buraya elimizi şöyle dokundurmayalım. Gecikmeli bir şekilde soğutmasını sağlar. Isıtması anlık olarak rezistanslar sağlıyor. Burada da zaman var. Hatırlatıcı belli bir zaman sonrasına kendi artı ile eksiden zaman kurduğunda kapatıyor dakika olarak.
Bütün işlem bittikten sonra tekrardan kapatmamız lazım. Şimdi bu satın almış olduğumuz model seramik bir model. Dolayısıyla bunun temizliği her şeye müsait değil. Özellikle şeker içeren bir malzeme cama taştığında onun temizliğini yaparken çıt alabiliyor deformasyondan ötürü. Bunun kendi seramik setini kullanmanızda da fayda var. Bilginiz olsun diye bu durumu da paylaşmak istedim. Gönlünüzce olsun.